10. Malatya Film Festivali iptal edildi cinsiyetsiz oyuncu ödülü nedeniyle.
Evet, haberim var.
Bu konudaki düşünceleriniz neler?
İnternet çok iyi olmuş. Avrupa'da uygulanan bir şeyi Türkiye'de uygulanmaması ve cinsel açıdan belirsizlik mi ne LGBT onun olmaması bizim ahlak kurallarına sığmaz. İsabetli bir karar olmuş. Malatya Belediyesi'nin böyle yanlış kararlara imza atmamasını tebrik ederim. Geçmiş olsun. Hayır, iyi olmazdı ahlak bakımından. Çünkü Malatya muhafazakar, milliyetçi bir yapısı var ve ben de karşıyım bu böyle filmlerin oynatılmasına.
Benim görüşlerim iptal olmasını ben de isterim. Ülkemizde cinsiyet ayrımı her zaman var. Maalesef yine aynı. Doğru bulmuyorum.
Bence herkesin cinsiyetine saygı duymak zorundayız. Sonuçta hepimiz bu ülkede yaşıyorsak birbirimize saygı duymak zorundayız.
Evet. Ve kadınıyla erkeğiyle yaşıyoruz en önemlisi. Öyle bir ayrımcılık olur mu? Kadınsız bir dünya yok, erkeksiz bir dünya yok.
Herkesin kendi seçimi sonuçta. Bize saygı duymak düşer.
Ama maalesef ülkemiz 100 yıl değil, 250 yıl geri gitti. Olacağı buydu.
Yani cinsiyetsizliği geçtik, kadın erkek arasında bile ayrım yapılırken cinsiyetsizliğe yorum yapamıyorum.
Evet.
Hani onda daha büyük ayrımlar yapılıyor. Ve biz buna alıştırıldık toplum olarak.
Bence yerinde bir karardı. Çünkü Malatya hassas bir bölgedir. Bu konuda belediyenin veya işte kim almışsa bu kararı ben destekliyorum. Olmazdı. Neden diyeceksin? Şu an ülkemiz gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyor ekonomik olarak bu pandemi süreci. Esnaf kan ağlıyor mesela. Kalkıp belediye onu yapacağını asgari ücretle çalışan personelinin maaşını artırsın bence lüzumsuz görüyorum ben yani. Şu anda değil yani bu süreçte değil.
Bence çok büyük bir yanlışlık. Yani orada cinsiyetsizlik demek yani bir Malatya'ya, örf adetine yakışmayan bir kelime. Yani ben öyle düşünüyorum. İptal edilmesi de gerçekten doğru yani. Hayır, onu o şekilde cinsiyetsizlik anlamında verdikleri için tepkiyi fazlasıyla aldı. Valla ben dün duydum. O da yani sanal ortamdan duymuştum. Beni çok etkiledi yani öyle bir deyimin bir de yani şeylerde yansıtılması hoşuma gitmedi.
Yani ne bayan olduğu ne ya da ne erkek olduğu anlamına gelmeyen bir farklı bir düşünce tarzı ama pek de sık karşılaşmıyoruz. Yani bu bizim genel kültürümüze de zaten ters, örf adetlerimize de aykırı. Halk arasında da hoş karşılanmayacak bir davranış diye düşünüyorum. Yani zaten ülkemizde manevi olarak aile yapısı İstanbul Sözleşmesi ile alt üst olmuş. Akabinde de bu tür yozlaşma politikası gibi değerlendiriyorum ben. Bu şu an yeni duydum ama üzülerek duydum. Her kim çıkarmışsa önce insan nereden geldiğine bakmalı. Biz Batı'yı farklı algılıyoruz. Zaten kopuk aile düzeni ülkenin de maneviyatı bu şekilde Maalesef farklı zihniyetlerle yok edilmeye çalışılıyor. Esefle kınıyorum. Bizim kültürümüze daha yakın bir parti görünümünde doğal olarak İslamiyete, maneviyatımıza önem veren bir partinin yetkililerinin bu derecede uygun görmesi daha şaşırtıcı. Yani oraya her gideni esefle kınardım. Protesto için hiç kimse gitmemesi gerekiyordu.
Hastalıktan dolayı birçok şey iptal edildi zaten. Bu çok olağan şey. Ama hastalık olmasaydı çok güzel. Hele Malatya için çok güzel bir şey. İnsanların Malatya'yı tanımaları, dışarıdan insanlar geliyor, onlara Malatya'yı tanıtmak ilimiz için güzel bir şey. Gitmek isterdim ama yapılacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tabii ki yanlış bir şey. Sonuçta o da insanların aslında çok tercih de değil bu trans bireylik. Hani insanın içinden gelen bir şey, yapısal bir şey. Hastalık da demeyelim ama psikolojik bir sıkıntı mı desek bilmiyorum. Aslında çok açıklamasını bilmiyorum ama tabii ki yanlış bir şey. Olması gerekiyor. Böyle bir şeyin hele ki 21. yüzyılda böyle bir ayrım yapılması hakikaten kötü bir şey. Olmamalı.
Normaldir ya.
Her iptal olan organizasyonun Malatya'nın ekonomisine ve canlanmasına bir zarar olmuş. Bunun da mutlaka bir faturası çıkar. Olsa iyiydi ama pandemi sürecinde hükümetin aldığı kararlara da saygı duymak lazım. Bu konuda bir bilgim olmadığı için yorum yapmak istemiyorum.
İptal edilmesi bence iyi olmadı ya. Milletin beklediği festivaldi. Devamlı gelip hani filmleri falan seyretme amaçlı. Güzel oluyordu her sene. Cinsiyet yani yanlış olmuş. Hakikaten eğer öyle cinsiyet üzerine böyle bir konuda iptal edilmişse güzel yapın. Bu sonuçta herkesin seyredeceği, herkesin izleyeceği, herkesin böyle bakacağı bir şey olacağı için yani sıkıntı. O da olabilir tabii, cinsiyet fark etmeden, yani kız, bayan erkek arasındaki farkı gözetmeden herkese eşit bir muamele olması, o da güzel bir şey ama yani bunu nereye çektiler, nasıl bir yorum oldu onu bize şey demedik de iptal edilmesi bence iyi olmadı.
Ben içeriğini bilmediğim için bir şey söyleyeyim. Yalnız sosyal medyada takip ettiğimde o isimsiz mi? Cinsiyetsiz diye bir başlık kullanılmış herhalde. Ondan dolayı Malatya kamuoyu bayağı tepkiliydi. İsabetli olmuş gibi iptal edilmesi. Yani şimdi cinsiyeti kötü şey anlamında, şimdi insanların cinsiyetinin belli olmadığı ve insanların anormal bir pozisyonda olduğu insanın aklına geliyor. Yani bazı arkadaşlar yorum yapmıştı. Sanki Malatya seçilmiş gibi bazı şeyler de söyleniyor ama bu hoş değil. Olmasaydı daha iyi olurdu ama bir an gözde kaçmış gibi diye anladık sanki. Yani oraya harcanacak para başka yerlerde kullanılabilir. Yani giden para gitmiştir ama bundan sonrasına bakmak lazım. Bari bir daha yapılmaz. Yapacak bir şey yok. Tabii ki vatandaşa hizmet anlamında bazı şeylere de katlanmak gerekiyor. Yapılan bir iş vardı. Yapılsaydı şimdiye kadar yapılmıştı ama bu saatten sonra da toplum istemiyorsa yapılmaz. Yapılan para da giden para da bir şekilde iki taraf için de hem belediye hem de alan kurum da kendince bazı harcamalar, çalışmalar yaptığı için ister istemez gider olacak.
Pek bir bilgim yok bu konuda gerçekten. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Yok hayır, benim de tek bir bilgim yok. Kolay gelsin.
Benim görüşlerim ya şu anki durumdan ötürü yani iptal olması tabii ki başka Daha iyi bir güzel bir günde yapılması benim için daha uygun olur diye düşünüyorum yani insanlar açısından. İnsanların bizim hele ki Türkiye şartlarında görüşleri de aşırı bir farklılık var. Tabii ki bu dediğiniz konu hakkında insanlar farklı düşünceler içerisine girebilir. Yani bu daha açık net bir şekilde ifade edilebilse belki uygun olur diye düşünüyorum yani yapılabilir diye ben düşünüyorum.
Vallahi ne düşüneyim? Benim haberim bile yok bu festivalde.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Teşekkür ederim.